Merhaba arkadaşlar, Vallahi Geldim Oyuna kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa. Sizlere bugünkü videomda Tree of Savior isimli MMORPG oyunundan bahsedeceğim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, oyunumuzu Avrupa Freedom serverında oynuyorum. Bize en yakın server olduğu için ping sorunu yaşamamanız ve bağlantı sorunu yaşamamanız için de size de aynı tavsiye ederim. Şu an 159 level bir monk karaktere sahibim. Başlangıcı cleric'tir. Oyundaki nickim Older Knight. Oyunda denk gelirseniz, bir şeyler sormak isterseniz PM atabilirsiniz. Özel mesaj atabilirsiniz. Oyunu size kabaca anlatayım. Yaklaşık olarak 2-2,5 hafta gibi bir süre önce oyunu ilk yükledim. Steam'de ücretsiz olarak indirip yükleyebilirsiniz. Linkini ekleyeceğim. Oyunda şurası belki dikkatinizi çekmiştir. Gamepad kullanarak oynayabiliyorsunuz. Yani joystick ya da gamepad diyeyim, bildiğiniz adı hangisi ise oynayabiliyorsunuz. Yani bilgisayarınızı karşınıza açıp sırtınızı dayayıp rahatlıkla oynayabilmenizi sağlıyor burada. Şöyle ben bir şehre gideyim. Hızlıca ışınlanayım. Orada size oyunu birazcık anlatayım. Şehir merkezine geldim, bulundum. Şimdi öncelikle bize lazım olacak şeyleri kısaca şehri tanıtmış olayım, anlatmış olayım. Event Notice Board yazan bölüm, eventlerle ilgili katılımımız veya katıldıysak ödüllerimizi alabildiğimiz bölümler. Master Units dediğimiz bir dungeon eventi var. Oradan işte mesela katılabiliyorsunuz veya katıl veya işte buradan aldığımız şeylerle ödül alabiliyoruz. Burada hani genel olarak eventlere girdiğimiz şeyler mevcut. Onun dışında şuradaki teyzeden de mesela yeni bir bölgeye gittiysek, bir harita %100 keşfettiysek vesaire, onlardan bize ödül veriyor. Mesela bunlar bedava X oluyor, yani genelde hani X kartları oluyor. Şöyle inventörümüze tıklıyoruz. Mesela X kartı geldi bana. 4 tane 7 level X kartı verdi. Şöyle sağ tıklayıp kullandığım zaman solda sarı renkte level expert'inin, karakter seviye expert'inin, şurada da beceri expert'inin arttığını gördünüz sarı ve yeşil renkte. Burada önemli olanlar bunlar. Priest grubunu tercih ederseniz benim gibi priest itemleri bu ablamızda oluyor. Burada da bazı özel yeteneklerimize bakabiliyoruz.
Buy Priest Items diyerek buradan master'ınız için gerekli şeyleri alabiliyorsunuz. Şurada da Cleric Master var. Aynı şekilde. Sizin seçtiğiniz başka bir grup olursa kendi NPC'nizi bulup oradan mesela işte ok alacaksınız, ne alacaksınız ona göre alıyorsunuz. Bir alt gruba geçtiğimiz zaman burada hani diğer şehirlere de farklı farklı yerlerde olabilirler ama temel olarak hani aynı mantıkta şey yapıyor. Şurada market dediğimiz bölümde şuradaydı. Marketi göster dediğim zaman işte mesela ne arıyorum? Silah arıyorum. Tekel cleric item arıyorum. Önce düşük fiyatlardan başlayarak mesela 120 170 level arasındaki itemleri bana şuradan ara diyerek aynı sahibinden de alışveriş yapar gibi burada sıralatabiliyoruz itemleri. Beğendiğimiz varsa buy deyip satın alabiliyoruz. Sell kısmında kendimiz mesela bir item satmak istiyorsak buradan gelip buraya sürükle bırak yapıp varsa orada daha önceden bu şeyin malzemenin satışı en yüksek kaça satılmış, en düşük kaça satılmış, ortalama fiyat nedir? Burada bize tavsiye ettiği bir fiyat oluyor. Şu fiyatın altına da koyamıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Burada da satın aldığım eşyalar veya benim satmış olduğum eşyalar buraya geliyor. Eşyayı sattıysam retrieve dediğim zaman parasını alıyorum. Eşya satın aldıysam da retrieve dediğim zaman eşya benim çantama düşüyor. Storage Keeper'da da bu bizim diğer oyunlarda banka diye tabir ettiğimiz bölüm. Personel ve Team Storage var. Personelde kısmında yani bizim bu karakterimize mesela benim Monk olarak kullandığım şu anki karakterime özgü olan banka oluyor. Bu şekilde bir genişliği var. Bunu açabiliyorsunuz. Açmak için oyun parası ya da oyunun ne diyeyim cash parası olarak bilinen TP puanı istiyor. 20 TP verirsen 10 slot daha açarım diyor. Çok lazım değil şu an. Onun dışında diğer bu bankayla ilgili önemli bir şey Team Storage, takım saklama bölümü önemli. Burada da mesela yüksek level bir karakteriniz var. Yan karakteriniz olabilir mesela. Bir bölgeden sağlam itemler düşürürsünüz alt karakterinize göre. Onları buraya bıraktığınız zaman alt karakteriniz ortak bankayı kullandığı için takım bankası buradan o eşyaları alabiliyor. Bunun da böyle bir faydası var. Daha sonra en alt seviyeye şöyle devam edeyim. Burada da Blacksmith ya da demirci diyebileceğimiz dayımız var. Genel olarak ziyaret sebebimiz genelde eşyalarımızı tamir ettirmek oluyor. Repair kısmına tıklayıp şuradan takılı, yani üzerimize giyilmiş olan elbiseler veya tamamını seç diyerek tamir et deyip tamir ettirebiliriz. Ben zaten yakında tamir ettirmiştim. Gerek yok. Onun haricinde oyunun ilerlerinde size lazım olabilecek soket yönetimi kısmından, yani eşyalarınızda mesela soket, mesela şunlarda örnek veriyorum maksimum 2 sokete kadar diyor. Maksimum 1 sokete kadar diyor. Ben zaten bunları yaptırmışım ama eşyayı şöyle tıklayıp şey yaptığınız zaman buraya geliyor. Ondan sonra mesela 2 sokete kadar diyor ya, burada soketleri açılmamış halde oluyor. Soket ekle dediğiniz zaman belli bir para istiyor ve o soketi açık uygun hale getiriyor. Daha sonra siz mesela inventörünüzde kristaller oluyor. Şunun gibi gems diye geçenler. Bunları o silah veya takı veya kıyafet her neyse soketlenebilen her şeye sağ tıklayıp inventörünüzdeyken o iteme takabiliyorsunuz. Burayla da ilgili önemli olan şu an için bilmeniz gerekenler bunlar. Eşya satıcısı dediğimiz şu ablamızda da işte HP, MP potları, ondan sonra stamina potu, ondan sonra zehir silme potu. Bu şehrin adı Claypedia. Buraya dönüş scroll'ü. Anvil dediğimizde mesela şöyle göstereyim. Silahlarınıza artı basmak için veya takı veya kıyafeti artılanabilen her şey için bundan alıyorsunuz. Sağ tıkladığınız zaman mesela şöyle bir, burada başka söyleyeceğim önemli bir şey var mı? Şimdilik yok. Inventory'yi açıyorum. Mesela ben de bu itemden mevcut. Mesela diyor ki hangi iteme artı basacaksın kardeşim diyor. Tıklıyorsun mesela buna diyorsun. Şu kadar para isterim diyor. 3 kere vuruyorsunuz. Eğer şansınız yaver geçerse giderse bir üst artıya geçiyor. Ata, defansı neyse özellikleri artıyor. Onun dışında mesela oyuna yeni başladığınız zaman yine lazım olabilecek dayılardan birisi. Equipment, eşya satıcısı. Burada da işte silahlarınız veya zırhlarınız var. Silah kısmında bütün karakter sınıflarına uygun. Mesela bu şehirde 75 level'e kadar vardı. Eşyalar. Böyle her bir grup için farklı farklı silahlar mevcut. Eğer üzerinize takılı olan bir eşya varsa da onunla kıyaslıyor. Size almanın mantıklı olup olmayacağını oradan anlamış oluyorsunuz.
Çift el şeyde yeni gelmiş sanıyorum. Daha önceden böyle bir şey yoktu mesela. O da ilginç. Her neyse. Zırh kısmından da yine şuradan armor diyelim. Şöyle zırhları alabiliyorsunuz, bakabiliyorsunuz. Kalkan da bu zırh grubuna dahil oluyor. Bunun dışında böyle yukarı teleport bölgesine çıkacağım. Biraz oyunu hızlandıracağım. Ortadaki bir teleport bölgesi var. Buna işte mouse'la sağ tıklayabilirsiniz ya da şöyle haritamız çıkıyor. Haritamızda da daha önceden gidip mesela bir bölgeyi gezdiğimiz zaman orada melek şeklinde bir tane büst ya da heykelcik oluyor. O heykel yanına gittiğiniz zaman aktif oluyor. Daha sonra da şehre döndüğünüz zaman işte ölerek veya işte normal scroll kullanarak şehre döndüğünüz zaman buradan ışınlanmak istediğiniz zaman daha önceden gittiğiniz bölgelere gidebiliyorsunuz. Ben en son şuraya gitmiştim. Gibi gibi. Ya da hatta pardon şuraya gitmiştim. Şöyle tıkladığınız zaman nokta atışı oraya gidiyorsunuz. Bu şekilde statü diye geçiyor. Böyle gittiğiniz bölgelerde NPC'ler oluyor. Oyuncu kontrolü dışındaki karakterler. Bunlardan konuşarak varsa levelinize uygun görev seriniz onları alabiliyorsunuz. Oyun görünümü bu şekilde arkadaşlar. Şöyle mesela ben ilk önce bufflarımı açacağım. Oyun sesini çok gürültü yapmaması açısından kapattım. Daha önceden Silk Road oynamıştım. Ben biraz ona benzettim açıkçası. Böyle alansal şekilde vurmasını falan. Hoşuma gitti.
Hayvancağızım level atladı bu arada. Hop, kesimimiz böyle oluyor. Oyun size bu arada birçok hediye veriyor. Mesela şöyle bir event bana hayvancık verdi. Bu hayvan belli aralarla işte mesela şöyle yaklaşıp alt artı bir tuşuna bastığım zaman mesela şöyle sevebiliyorsunuz. O da mutlu oluyor gariban. Sahibim beni seviyor falan diye. Ondan sonra size hediyeler veriyor. İşte atağınızı, defansınızı arttırın. Ondan sonra koşma hızınızı ve kazanacağınız savaştan tecrübeleri arttırın. %30 civarında, hani ciddi oranlarda. Yani başka bir oyunda, oyun harbiden free to play. Başka bir oyunda bunları hani Cash Store'dan parayla falan alırsınız. Bunlar falan mesela bedava geçiyor elinize. Mesela ben başlayalı 2,5 hafta oldu. Yani öylesine boş zamanlarımda falan kastım. Yani 159 level oldum eventler yardımıyla. Mesela Master Unit eventi falan oldukça iyiydi. Bir girmemde 2 veya 3 level atlayabiliyordum. O verdikleri eksi arttırma scroll'ünde kullanarak gayet güzel bir oyun. Şöyle statlarımız F1 tuşuyla açılıyor. Mesela benim kendi verdiğim statlar bu şekilde. STR ağırlıklı olarak bir miktar Dex, bir miktar Condition yani HP var. Buradan işte HP'mizi, SP'mizi, saniyedeki HP dolum, SP dolum miktarımızı, atak, defans, kritik değerleri vesaire gibi değerler buradan gözükebiliyor. Onun dışında F2 ile inventörümüzü, eşya çantamızı açıyoruz. Takı, yani üzerimize takılabilen eşyalar veya normal onun haricinde kullanılabilen eşyalar veya görev eşyaları gibi eşyalar item kısmında yer alıyor. Bunun dışında mesela Weapon Switch diye bir master var. Eğer onu açarsanız burada iki tane silah grubu ayarlayabiliyorsunuz. Mesela benim bir tanesinde priest silahı var elimde. İkinci elimde ise dagger var. Mesela bu build'de. Diğerine çevirdiğim zaman mesela hop elime hemen kalkanla priest silahı geldi. Daha defansif olmam gereken durumlarda bunu kullanıyorum. Atağa yöneleceğim durumlarda bunu kullanıyorum gibi. Oldukça da hızlı çalışıyor. Onun haricinde F3'te skill yetenek bölümümü açıyorum. Mesela Cleric'ten verdiğim skill'ler bunlar. İşte Priest'ten verdiğim skill'ler bunlar. Şu ana kadar geldiğim seviyeye göre. Monk'tan geldiğim skill, şu an devam ettiğim skill'ler bunlar. Burayı fullleyeceğim. Falan. Bu şekilde bir mantığı var. Onun dışında parti varsa işte buradan bakabiliyorsunuz, girebiliyorsunuz. Girdiğiniz partiden ayrılabiliyorsunuz. Şu yanımızdaki hayvan işte bize buff'lar veriyor, hediyeler veriyor. Bunu işte açıp kapatabiliyorsunuz. Kapa dediğiniz zaman kapanıyor, uyuyor güya. Aç dediğiniz zaman geri açılıyor falan. İşte mesela şöyle bu arkadaşın şöyle sırtına binip beraber yardırabiliyorsunuz. Böyle sevimli bir arkadaş. İşte bu sizinle birlikte hatta atak da yapabiliyor ama yani çok gerek duymuyorum. Çünkü hani fazla yüksek bir hata yok. Peşimden gelse yeter bana. Yani buff'ları, hediyeleri benim için daha mantıklı oluyor. Oyun arkadaşlar çok düşük bir sistem istiyor. Şöyle hemen şimdi minimum özelliklerde diyor ki Intel Pentium çift çekirdekli olursa diyor yeterlidir diyor. 4 GB RAM varsa diyor. Nvidia GeForce 8600 veya üzeri 4 GB da disk alanı varsa işini görür diyor. Tavsiye edilen, hani böyle olursa daha iyi olacağı dediği sistem Intel i3 veya üzeri olmayan makine mi kaldı şu an? Onun dışında RAM'i 8 GB olursa iyi olur diyor. Alınabilir bir bilgisayar seviyesi. Windows 7 veya üzeri diyor. Çoğu bilgisayarda artık Windows 10 yüklü. Nvidia GeForce GTX 450 veya üzeri diyor. Boş disk alanı 8 GB olursa iyi olur diyor. Yani çoğu bilgisayarın, şu an günümüz bilgisayarın çoğunun kaldırabileceği bir oyun. Oldukça iyi çalışıyor. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Daha sonra konuya bağlı detaylı videolarda çekebilirim. Beni dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. İyi oyunlar. Oyunumu beklerim. Fedimian serverında gelirseniz arada denk düşersek takılabiliriz. İyi eğlenceler. Görüşmek üzere.